Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta B T M'de neler oldu? İlk haberimiz bir yatırım haberi. Markaların içerik ihtiyacını karşılamak için yazar, editör ve proje yöneticisiyle A'dan Z'ye hizmet veren B T M'nin mezun girişimlerinden Opson dört milyon T L değerleme üzerinden yatırım aldı. Yatırım, girişim ekibinin büyütülmesi için harcanacak. Girişimcilerimizi tebrik ediyoruz. İkinci haberimiz bu haftanın etkinlikleriyle ilgili. İlk olarak Seda Genç'in anlatımıyla nöro pazarlama eğitimine katılarak sertifika alan girişimciler Gökmen Pertev, Hakan Demircan ve Uğur Akyol'dan yurt içi ve yurt dışında patent tasarım süreçleri eğitimi ve Serkan Çakır'dan girişimciler için İ K eğitimi aldılar. Haftanın son etkinliği olan I iki B söyleşisinde ise girişimciler Sobe Studios oyun şirketinin kurucusu Mevlüt Dinç ile bir araya geldiler. Son haberimiz Mobile Fest hakkında. Hizmet ve teknoloji sağlayıcılarını, girişimcileri ve yazılım geliştiricileri, yerel ve küresel satın almacılar ve yatırımcılarla yeni iş fırsatları yaratmak üzere bir araya getiren Mobile Fest on bir on üç Kasım tarihleri arasında İstanbul Kongre Merkezi'nde gerçekleşecek. Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi olarak yer alacağımız Mobile Fest iki bin yirmi birde beş C sıfır bir numaralı standımızda sizleri bekliyor olacağız. Fuara katılmak için w w w nokta mobile fest nokta net adresini ziyaret edebilirsiniz. Haftaya yeni haberlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.